Evet, selamlar YouTube. Bugün ne haberiyle geldim? Sims 4 artık ücretsiz oldu biliyorsunuz ki. Ben bu videoyu yüklediğimde ve siz izlediğinizde çoktan bu haberi duymuş olacaksınız ama size ben birkaç da trik anlatmak için geldim. Ben biliyorsunuz ki Sims'i çok seven bir insanım. Ve Sims'in paralı olması aslında bir yandan beni üzüyordu. Çünkü çok fazla Sims oynamak isteyen var ve gerçekten para bakımından yüksek meblağlı bir oyundu da aynı zamanda. Sims şu an ücretsiz oldu. Şimdi de göstereceğim üzere şuradan görebilirsiniz. Steam'de de artık oynaması ücretsiz. Evet, tekrar şimdi anlatacaklarıma gelecek olursak. Sims 4 ücretsiz evet, ama size bir haberim daha var ki o haber nedir? Yeni bir Sims geliyor aslında. Yani ben Sims 4'ün ücretsiz oluşunu buna bağladım. Çünkü Sims 5 olarak düşünebilirsiniz. Project Rene diye bir geliştirme aşamasında olan bir oyun var ve piyasaya sürülmesi nereden baksanız en az 2-3 seneyi minimum bulacak diye düşünülüyor. Project Rene nedir? Sims 5 aslında. Ben birazcık inceledim. Bakma fırsatı buldum. Yani çok da bir farkı olduğunu düşünmüyorum açıkçası Sims 4'ten. Ha evet, grafikler olarak işte eşyaların yönünü ayarlama, eşyaların kendi içinde özelliklerini değiştirme gibi fırsatlar sunuyor. Mesela size misal bir örnek veriyorum. Sims 4'te bir yatağın bir biçimi vardı, değil mi? Ama Sims 5'te yani Project Ren'de öyle bir durum yok. Atıyorum yatak başını beğenmediniz. Yatak başının 2-3 farklı seçeneği var. İşte yatağın ayak ucu kısmını beğenmediniz. 2-3 farklı seçeneği var gibi şeylerle değiştirebiliyorsunuz koymak istediğiniz nesneyi. Aynı zamanda bizim bazı kodlar yardımıyla eşyaları birbirine yaklaştırmak, kareleri geçmek gibi yaptığımız şeyleri Project Ren'de yani Sims 5'te normal istediğiniz şekilde bir eşyanın üzerine başka bir eşya koyduğunuzda iyice yakınlaştırıp yerine oturtmak gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda tekrar söyledim size, tekrar da söyleyeceğim. Hani ben çok bir farkının olduğunu düşünmüyorum ama ve lakin Sims 4'ü bedava yapacak bir boyuta getirdi bu. Bu güzel bir şey. En azından herkes oynayabilecek. Ama DLC'ler yine paralı olacak. DLC'ler nedir diyecek olursanız da oyuna ekstra paketler gelmiş oluyor ve hani oyunda daha farklı hikayelerle bir oyun oynamak istiyorsanız, ne bileyim işte üniversite paketi oluyor, yok işte Yani bir sürü paket var oyunda. Hepsini saymayayım şimdi. İşte hayvanlarla alakalı paketler var. Tiny house'lar, işte üniversite paketleri, eko paketler, onlar bunlar, bir sürü DLC var. Ve onlar da yine aynı şekilde bence onlar tabii ki ücretli olacak. Sadece şu an The Sims 4 ücretsiz. The Sims 5'te yani Project Rene'de DLC'ler muhtemelen yine paralı olur. Ben birkaç blogda şunu yazan da duydum. Hani acaba işte yeni bir oyun çıkarıyorlar. Acaba The Sims 5'te ücretsiz olur mu gibi sorular buna asla. Yani kesinlikle ücretsiz olmaz. Yani %99.99.9999 diyebilirim. Ücretli olur muhtemelen ama The Sims 4'te bizim yani Sims Severler <laughs> Derneği'nin sevdiği bir oyun olarak ücretsiz olması herkesin işine geldi. Güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Dediğim gibi The Sims 5'te zaten yani Project Rene'de gelmesinin en az bir 3-4 senesi vardır diye düşünüyorum. Umarım gelir. Bakarız. Umarım da ucuz olur. Görürüz. Şimdiden hepinize iyi oyunlar diliyorum. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Umarım sizi aydınlatmıştır. Sorularınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.